Selam. Selam, hoş geldin. Hazır yıl sonuna yaklaşıyorken, ya Wrapped da geliyorken ben de bir tekrar Spotify videosu yapmak istedim. Umarım hoşuna gider. Ee, yorumlara ve açıklamalara falan koyacağım hesabımı. Takip edebilirsin. Ben de beni takip edenleri genelde takip ediyorum. Hani böyle bakıyorum playlistlerine vesaire. Seviyorum, hoşuma gidiyor çünkü. Evet. Yani play, böyle çok da bir playlist değişikliğim yok bu arada benim. Ama bakacağız. Şunu ekledim. Bu Spotify'ın şeyi. Dinlediğimiz şeylere göre öneriyormuş ama burayı da hiç kullanmadım. Şarkı keşfedelim diye eklemiştim. Ama ya bilmiyorum. Mesela şu an full Türkçe en son dinlediklerime göre önerdiği için full Türkçe rap tarzı şeyler var. Bir ara full yabancıydı falan, bura böyle bir yer. Şurada benim kutsal dörtlü var. <laughs> En çok dinlediğim dört şarkı. Şunu hatta göstereyim mi? Dur bakayım. Ona da bakalım. Bu ayın en çok dinlenenleri. Burada şöyle bir sorun var. Bu nasıl buraya geldi? Çünkü bu dördünü gerçekten hep birlikte dinledim. Ee, yani bir de şöyle bir şey var. Bu ikisini, bu ikisinden fazla dinlemiş olamam. Bu nasıl araya girdi onu merak ediyorum ben. Onun dışında yani çok yeni albüm var. Bu şarkı full bunlarla edit yapıp bununla edit yapılıyor. Çok bayıldığım bir şarkı, o yüzden artık Central Cee severim. <laughs> Bu şarkı çok manidar mı denir ama güzel. Ee, Ege'yi artık herhalde yeni nesil tanınmaya başladı. Ama eski şarkılar güzel. Manifest falan güzel o yüzden. Onun dışında işte değişmene rağmen akustik falan var. Dondu şu an, evet. Bu operadan nefret ediyorum. Ha, tamam. Şimdi liste liste bakalım. İşte biraz dalga geçtiğim Manifest yedi yüz yetmiş yedi ve şey, bu biraz New School rap denilebilecek bir playlist herhalde. Ee, tam öyle değildi, sonra ona çevirdim. Arada yine rapten alakası şeyler tabii var ama niye kasıyor Spotify ya? Öyle bir playlist. Ee, bu Ankara. Ben Ankaralıyım bilmeyenlere. O yüzden Ankara. Ee, Ankara ile alakalı her şey işte kısaca Ankara. Ee, ya zaten ben böyle playlistlere açıklama yapmayı seviyorum. Gerçekçiliği çok yansıtmaz da mesela bu, bu playlist böyle bir playlist.
Öyle bir liste işte. Mesela en son ne eklemişim? Aynen. En son bunları ekledim. Bu da yine benzer bir playlist. İşte ben bu playlistlerim çok çorba oluyor bir süreden sonra. Aslında bu ikisini benzer ama aynı şarkılar olmayan bir şekilde yapmak gerekiyor. Mesela bu daha yeni ya da daha böyle melodisel, melodisinin hoşuma gittiği, beat'inin hoşuma gittiği şarkılar olacak. Bunlar mesela daha eskilerin içinde ne olduğu, Sezen Aksu'nun vesaire olduğu, daha bir farklı ama benzer şey için. Hani benzer konu için diyeyim. Burada da işte e, şunu new school yaptığım için bu da biraz old school kaldı. Hidra falan var. Yine Ati falan var. Yeni şarkılar var ama onun dışında çok da düzenlemedim zaten. Böyle bir şarkı. Böyle bir şey. Bu yine uçmuş. kırk beş otuz merkez. Amirim var burada. Bir tek şunu koydum. Kendim. Yo, bir de bunu mu koydum? Ankara olduğu için bu ikisini koydum. Şu Ankara listem yoktu. Bu ikisini ben buraya koyduğumda zaten belli oluyor tarihlerden. Belki bunlar çıkartabilirim de neyse dursun. Onun dışında da full dizimdeki müzikler, dizide çalan şeyler. Mesela bu şeyde çalıyor. Dördüncü sezonda mı ne çalıyor? Blue T V sezonunda. Şeyde de çalıyor herhalde ya. Bu en yeni sezon Çekiç ve Gül'de de mi çalıyordu acaba? Şu an fark ettim, ben Çekiç ve Gül'den hiçbir şey koymamışım. Çekiç ve Gül'de ne çalıyordu acaba? Burada olmayanlar hariç ne çalıyordu hatırlamıyorum. Burada en sevdiğim dizi Sons of Anarchy. Onun şarkılarının olduğu bir liste var. Ben bu tarz konu konu liste yapmayı seviyorum. Ee, burada da full karma karışık çorba. Çakalından Emlisa'sına herkes var burada. Bu dediğim gibi full karışık. Bunu böyle çok zaten stream'inden tam böyle yayıncı listesi aslında bu. Yayında arkada çalmalık şarkılar falan. Beste, tribün bestesi şeyi ya, bu çoğu kalktı bunların ya. Düzenlemeye de çok üşeniyorum. Normalde podcast koymam listelere ama bu mesela full podcast mecbur. Başka beste yok çünkü Spotify'da. Ben eski YouTube müzik kullanıcısıyım zaten, YouTube'da dinliyordum şarkılar ama bir ara buna geçtik kaldık öyle. Ben YouTube'dan dinlerken gerçi YouTube müzik yoktu ki bir kere. Ya o kadar eski çocukken dinliyordum. Burada adı üstünde <laughs> Valo'da Deathmatch falan oynarken dinliyordum. Öyle özel bir listeydi işte, sonra kaldı böyle, çok kullanmıyorum, çok dinlemiyorum yani. Yani güzel şarkılar var ama içinde. Bu da yine bu ikisi gibi. Mesela bu bir tık daha şeydi.
Ergen şarkıları var. Bence içinde güzel şarkılar. Şimdi laf da etmiyorum ama bir tık ergen şarkıları şu falan böyle. Ama güzel bence dediğim gibi. Burada anlamlı <laughs> diyeyim. Anlamlı şarkılar var. Yabancı şarkılar falan filan. Böyle bana bir şeyleri hatırlatan, iyi kötü falan o şarkı, o tarz şarkılar da var aralarda. Burada Swagger var. Ee, hem sokak rapi diyeyim. Tupac falan var. Bir taraftan da basketbol oynarken dinlemelik rap şarkıları var. Öyle bir liste. Ee, Lost Ark oynarken dinlediğim şeyim var, listem var. M M O çorbası demişim. Sadece full çorba, her şey var. Gerçekten her şey var. M M O oyun oynarken ne dinlenir abi, çok güzel gidiyor bu arada. Ben bu listeyi hala dinliyorum. Çünkü şu son ektiğim Hande Yener'leri falan sürekli buradan dinliyorum. Şey falan da eklemişim buraya. dört üç üç dört kafası var. FIFA şarkıları var burada da sadece. Sadece FIFA'da çalmış şarkılar var. Daha da çok şarkı var da hani ben sevdiklerimi koyuyorum tabii ki. Malum iki liste, Fenerbahçe listesi. Evet, burada çoğu şarkı yok. Şunlar gitmiş çünkü hesaplar. Burada da Ankara Gücü. Ankara Gücü taraftarıyım. Aynı zamanda o yüzden Ankara Gücü de var. Burada Airfield, yabancı şarkılar. İşte burada da Central Cee var. İşte Travis falan filan var. Karışık bu biraz. Her şey var burada. Şuralara girmeyen işte daha hızlı falan şarkılar burada. Holy Chill var. Ya bunun adını çok değiştirmek istiyorum da tam böyle istediğim bir isim bulamadım. Lo-fi dediğimiz işte sadece melodisel olan, işte sözsüz falan olan şarkılar var burada. Ders çalışırken falan dinliyorum bunu sadece. Ya da işte böyle çok sakinleşmek, kafa dinlemek istediğinizde bir liste bu. Aynı Some Sleep var. Bu da böyle özel bir liste, zaten görüyorsunuz tarihlerinden. Hep böyle peş peşe. Dershaneye falan gittiğimde dinliyordum. Şu, şunlar tam o dershane döneminde popüler olmuştu, o yüzden var şu ikisi falan. Güzel zamanlar çok değildi ama kötü de değildi, öyle hatırlamak için tutuyorum listeyi, hala silmedim. Ya burada da işte başkalarından çaldığım listeler var, onu açmayayım. Burada da benim şey listelerim var, boş. Bakmaya gerek yok onlara. Mesela bunu da şuraya koyabiliriz ya da buraya. Çünkü düzeni bozuyor, şu bir tane artıyor ya. Bunu buraya koyalım. Ya burada işte şunlar falan da var. Yakında yirmi dört gelecek buraya. Bunlara bakalım mı? Dur bakayım, video daha az olmuş. iki bin yirmide ne dinlemişim?
Neden bunları dinlediğimi hatırlıyorum. Mesela evet, bu dershane senesi. Ve şunu da bir yayıncı sayesinde dinlemiştim. Çok güzel bir şarkıdır bu arada ve çok anlamlı bir şarkıdır. Bence sözleri değerli bir şarkı, dinleyin. G F'ye Go Fuck Yourself ama dinleyin. Dershane senem ve bu yayın, o yayıncıyı çok iste, en çok istediğim sene. Ondan iki bin yirmi bir bu mezun senem muhtemelen <laughs> zaten belli. Efendim, evet, bu mezun senem. Fenerbahçe'de çok şey değildi. Bu iki bin yirmi iki ilk senem oluyor herhalde okuldaki, evet ilk senem oluyor çünkü Sekunda'yı en çok dinlemişim, çünkü ders çalışırken sadece Sekunda dinliyordum bir ara. <laughs> O yüzden birinci olmuşum. Suçlarımdan biri de çok bağımsız olmuştum. Bir tane yayıncıyla dinliyordum yine. Ve onun dışındaki şarkılar. iki bin yirmi iki. Geçen seneye tabii ki Behzat Ç. Behzat Ç, Behzat Ç var. Beni sevip bu kadar çok dinlemiş olamam ya. Herhalde Dzeko ilk geldiğinde mi çok dinlemişim, ne yapmışım bilemedim. Onun dışında ya Sekunda. Mesela bu sene Sekunda olmayacak. Bu sene ders çalışırken şarkı dinleyemeyecek boyuta geldim. Bir şey dinleyemedim. Bu sene Sekunda yok. Bu sene ne olur? Bu olur. Ben, bu olur. Ee, onun dışında bunlar da çok olmaz bu arada bu sene. Bu sene bayağı bir rap ağırlıkta dinledim çünkü. Aslında geçen sene de rap dinledim ben. Hidra'nın olması gerekiyordu. O zaman bu sene mi acaba? Hidra hiç yok çünkü. Hidra iki bin yirmi ikide mi var? Hayır, olamaz. Bilemedim. Ben Hidra çok dinledim bir ara. Herhalde çok arada kaynadı ya da iki bin yirmi dörtte gelecek şimdi. Çünkü geçen sene bu dönemlerde dinlemiş olabilirim. Geçen sene bu dönemde dinlemiş olsam iki bin yirmi üç oluyor, bilemedim. Neyse. Bu sene gelecekler belli zaten. Full Ati ağırlıklı bu taraftan gelecek. Bir de onun dışında şu dört şarkı olacak falan filan. Benim özetim böyle olacak. Evet, bu videodan da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın, hoşçakalın, hoşçakalın.